Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber bir oyun oynayacağız.
Evet.
Ne olduğunu merak ediyor musun?
Abi mi?
Hadi Asya, Asya ilk defa görecek şimdi.
Merak ediyorum.
Aldığımız oyunda beraber oynayacağız. Beğendin mi?
Biraz.
Hadi ortaya dök bakalım, beraber oynayalım. Bir sakin ol, <laughs> sakin ol.
Ne çıkıyor?
Kutumuzu bir gösterelim arkadaşlara. Tamam mı? Böyle.
İnsan çıktı. Ama bu yatası.
Şunu şöyle kutusunda ve böyle nasıl yapılacağı ile ilgili bir talimatlarımız var.
İlk önce yapabilir ki. Oldu.
Tamam.
Şimdi bitiyor.
Evet. Evet, bastır.
<laughs>
Gördün?
Bunlar ne?
Onlar da şimdi al bunu.
Ne yapacağız?
Göstereceğim. Önce şunu al. Şunu al. Evet, oraya tık, oraya tık, evet.
Kaç yapıyorsun? Hadi.
Delik vardı, gördün mü? Oraya da tak. Bravo sana.
Neden, neden de
Üstüne.
Anne hazır mısın?
Tam şu elmasa taktın mı?
Ne?
Elması da tak.
Benim
Evet ve oyuncağımızı yaptık. Şöyle şu tekerleğimizi de şuraya koyalım. Hı.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin unutmayın.